Merhaba arkadaşlar. Artık Jenga'ya takılıyoruz.
Evet.
Sigaraya zam gelmiş artık, yeter artık. Ne yapalım artık, zam yeter yeter yeter, içmeyeceğiz. Paramızı da mı yatıracağız ya? Yeter artık ya. Ya sanki sigara kurtaracak memleketi. Kalk kalk kalk. Ne oynuyoruz?
Jenga.
Jenga. Nesini oynuyoruz?
Nesine istersen.
Ee, bir kilo baklavasını oynuyoruz.
Tamam, baklavasına.
Şahitsin kameraman.
Evet.
Bir kilo bak cevizli.
Tamam, cevizli fark etmez.
Ya, sigara vereceğimiz parayı cevizli baklavaya verir. Jenga'ya devam edelim.
Evet.
İlk ben oynuyorum.
Tamam, başla.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Şöyle gidelim.
Tamam. Ama böyle de olmaz. Daha ilk elden.
Vallahi ilk yerden ben ben şu en alttakini bir kurtarayım da sen onu sonlar... Aa, orada kolay varmış.
Yapma.
<laughs> Eee.
Gördün tabi orada mamayı. Mamayı gördün, hemen aldın.
Jenga'ya takılıyoruz baba oğul. Artık böyle işte ee, riskli yaptı bak şimdi bak şimdi yaptım olmadı işte.
Hadi bakalım, riskli yaptım sana.
Şimdi ben de
Bakalım ne yapacaksın. Gitti baklava. Oba. Düştü düştü düştü.
hoppa. Dur dur dur. Devam et. Buldu leblebiyi. Leblebiyi buldu, erken buldu leblebiyi. Ben çok aldın alttan bunu şimdi.
Devam. Risk işte. Sen de buldun mamayı, gördün ama.
Ya Cengiz benim hoşuma gitti. Ama Cengiz gitti. Vallahi baklava gitti.
Gitti. Baklava gitti. Erken gitti bu sefer.
Baklava erken gitti.
Oba.
Vallahi erken gitti.
Yapma, onu alma işte. Onu alma, o benimdi ya. Bunu kurtardın ama bir sonraki turda kesin düşüreceksin sen. Aa. Vay.
Hoppa.
Tamam. Bak. Az önce ben buradan çekerken bu oynuyordu. Aa, oynamıyor mu?
<laughs> Vay çaka.
Bir dakika.
<laughs> Ulan babana da lagaluga.
Hadi bakalım.
Babaya da lagaluga.
Zorlaştı, zorlaşıyor gitgide.
Daha zorlaştı, bayağı zorlaştı.
Sen düşürürsün şimdi. Oo, kopardın yine. Bak ya.
Ben eski kerestecilerdenim oğlum.
Ama bu böyle olmaz.
Az bir şeritte çalıştım ben ufakken. Heh.
Bu iş böyle olmaz.
Bakalım. Baklava geliyor, baklava geliyor, baklava geliyor.
Yapma.
Geliyor, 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 <laughs> geliyor.
Gelmedi.
Ge- Eyvah, vallahi buldu. Buldu.
Geldi.
Heh. Şimdilerden biz ne buluruz şimdi? Gitti. Vallahi gitti. Buduyla bacağıyla gitti Sevim.
Değer.
E, buralardan bak.
Vallahi gitti.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Ya bu kadere bak. Hem sigarayı bırakmaya uğraşıyoruz, hem canımızı, bir de baklavayı kaybediyoruz ya. Keşke.